Göçmenlere sahte pasaport hazırlayan şebekeye yönelik operasyon düzenledi. TRT Haber'in elde ettiği bilgilere göre zanlıların pasaportları gizlemek için akla gelmeyecek bir yöntem uyguladıkları ortaya çıktı. İşte o yöntemin detayları.
İstanbul Polisi göçmen kaçakçılarının bir yöntemini daha deşifre etti.
Kaçak göçmen organizatörleri işlek caddelerde kahveci ve pizzacı gibi dükkanlar açıyorlardı. Daha sonra hazırladıkları sahte pasaport ve kimlik kartlarını teslim etmek için alıcıları bu mekanlara davet ediyorlardı.
Kaçakçılar dikkat çekmemek amacıyla insan yoğunluğunun fazla olduğu bu dükkanları seçiyordu. Alıcının mekana gelmesinden sonra sıra hazırlanan sahte evrakın teslimatına geliyordu. Dahası sahte pasaport ve kimlik kartları kahve paketlerinin içinde teslim ediliyordu. Yapılan operasyon sonucu İstanbul Göçmen Kaçakçılığı Şube ekipleri kahve paketi görünümlü pasaportları ele geçirdi. Aralarında 180 ülkeye ait pasaport bulundu. Kaçakçıların pasaportları 7 ile 10 bin avro arasında bir fiyata hazırladıkları belirlendi. Olayla ilgili gözaltına alınan 7 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi.